Hoş geldin. Bu alan hiçbir şey yapman gerekmeyen bir alan. Şu an üç kez derin nefes almanı istiyorum senden. İlki bugüne taşıdığın yükler için. İkincisi söylenememiş olanlar için. Üçüncüsü hiç adını koyamadıkların için. Nefesin nasıl geldiği önemli değil. Sadece gelmesine izin ver. Bunu dinlerken hiçbir şey başarman gerekmiyor. Ulaşman gereken bir farkındalık yok. Açman gereken bir bilinç yok. Olman gereken başka biri yok. Sadece buradasın, çabasızsın ve bu yeterli. Belki zihnin konuşuyor, belki susmuyor. Belki de bugün çok yoruldu. Onu susturmaya çalışma. Zihin durmak için değil, anlaşılmak için konuşur. Hayat sana hep bir şey olmanı söyledi. Daha sakin, daha güçlü, daha dengeli. Ama kimse sana olduğun haliyle kalmanın nasıl bir şey olduğunu öğretmedi. Şu an bir şeyleri dönüştürmeye çalışmıyoruz. İyileştirmiyoruz, düzeltmiyoruz. Sadece fark ediyoruz. Bazı duyguların adı yoktur ama bedende yer kaplarlar. Onları çözmek zorunda değilsin. Orada olduklarını bilmen şimdilik yeter. İnsan bazen kendini toparlamaya çalışmaktan yorulur. Burası bir toparlanma alanı değil. Burası hiç toparlanmadan da var olabildiğim bir alan. Eğer zihnin başka yerlere gidiyorsa bırak gitsin. Geri çağırmana gerek yok. Şu an seni izleyen kimse yok, değerlendiren yok, ölçen yok. Sadece sen varsın. Bazen en derin rahatlama bir şey yapmayı bırakınca olur. Ve bazen hiçbir şey olmaması olması gereken tek şeydir. Bu ses sana bir şey öğretmek için burada değil, sana eşlik etmek için burada. Şimdi senden derin derin nefesler almanı ve sadece gözlemci olarak kalmanı istiyorum. Fark et. Vücudunda neler oluyor? Nefesin daralıyor mu? Herhangi bir yerinde bir ağrı var mı? Sadece fark et, gözlemci ol. Kafandan ne gibi düşünceler geçiyor? Onları durdurmak zorunda değilsin.
Bu anda ne kadar kalmak istiyorsan kalabilirsin. Ne zaman devam etmek istersen o zaman devam edebilirsin. Burada zaman yavaşlamak zorunda değil. Zihin susmak zorunda değil. Sen de değişmek zorunda değilsin. Şu an olduğun halinde buradasın ve bu yeterince gerçek. Çabasız bir şekilde var olmanın hafifliğini hissetmeni istiyorum sadece.